Herkese merhaba arkadaşlar. Acil Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Matematiğin ilacı T Y T Soru Bankası'nda rasyonel sayılar kısmındaki soruları çözeceğiz beraber. İlk test bir ile ne yapacağız? Soruların çözümüne başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz verilen işlemlerden kaç tanesinin sonucunun tam sayı olduğu sorulmuş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hemen işlemlerimizi yapalım. Paydalar eşit. Dolayısıyla payların toplamını ortak payda yazarsak iki bölü ikiden bir yapar. Dolayısıyla bir numaralı işlem bir tam sayı olur. iki numaraya bakalım. Ortak paydamız altı olacak. Bunu üç, bunu iki ile yaparsak ne olur arkadaşlar? üç artı dört artı bir bölü altı. E yukarısı ne yapar arkadaşlar? sekiz bölü altı. Dolayısıyla sadeleştirme yaparsak dört bölü üç olur. Ne olmaz? Bir tam sayı olmaz. Buna bir çarpı atalım. Geldik üç numaraya. üç numarada ne yapalım? Hemen iki ile biri çarpıyoruz. Ne yapacağız? biri ekleyeceğiz. iki kere bir, iki, bir eklersek üç bölü iki. Yine aynı şekilde üç ile biri çarpacağız. biri ekleyeceğiz. O da ne yapar? dört bölü üç. Bakın şuradaki çapraz bir sadeleşme olur. iki ile dört kendi arasında sadeleşirse burada bir, burada iki kalır. iki bölü birden iki olur. üç numarada bir tam sayı olur. Birinciyi aynen yazacağız arkadaşlar. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. üç ile dokuz sadeleşir. bir, üç, iki ile dört, bir, iki olur. Ne olur? bir çarpı üç bölü bir çarpı iki yani üç bölü iki. E dolayısıyla bu da bir tam sayı değil. Tam sayı olanlar bakın dikkat edin. bir numara ve üç numara çıktı. Kaç tanesi tam sayı çıktı yani arkadaşlar? iki tanesi. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. İkinci sorudayız arkadaşlar. İkinci soruda bir toplama işlemi vermiş bize rasyonel sayılarda. Şunu unutmayalım. A tam B bölü C sayısı A artı B bölü C şeklinde yazılabilir. Dolayısıyla ben ne yapacağım? üç tam dört bölü üçü üç artı dört bölü üç şeklinde, iki tam iki bölü üçü de iki artı iki bölü üç şeklinde yazabilirim. Şuradaki tam kısımları kendi arasında toplayacağım. Rasyonel ifadeleri de kendi arasında toplayacağım. Bunların paydası eşit olduğu için ortak payda altında yazabilirim. üç artı iki beş, dört iki altı bölü üç, beş artı altı bölü üç de iki çıkar. beş artı ikiden ne olur arkadaşlar? Doğru cevabımız B şıkkı olur.
Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda bir rasyonel sayı işlemimiz var. İlk olarak işlemimize bakın şuradan başlayacağız. A artı B bölü C işlemini arkadaşlar A ile C'yi çarpıp buradaki B sayısını ekleyip ortak payda altında yazacağımızı biliyorsunuz. Dolayısıyla iki ile biri çarpıp iki yapar. bir eklerseniz buradan işlemin sonucu kaç gelir? üç bölü iki. Şimdi tekrar ifadeyi düzenleyelim. üç bölü iki bulmuştuk burayı. Bölü iki. Şimdi burada bir bölme işlemimiz var. Bakın burası üç bölü iki. Aşağıda iki var. ikiyi iki bölü bir gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bakın biri aynen yazıyorum. Şuradaki bölme işlemini nasıl yapacağız? Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpacağız. bir artı e bu çarpım işlemini yaparsak üç, aşağısı da dört olur. üç bölü dört. Tekrar bakın bu işlemimiz geldi. Ne yapacağız? dört ile biri çarpacağız. üçe ekleyeceğiz. dört kere bir dört, üç eklerseniz yedi bölü dört yapar. Doğru cevabımız ne olur? D şıkkı olur arkadaşlar. dört numaralı sorudayız arkadaşlar. dört numaralı soruda bir rasyonel sayılarda toplama işlemi verilmiş bize. Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapalım. İlk işlemimiz yirmi sekiz bölü yirmi bir. İkisi de kaça bölünür arkadaşlar? yediye bölünür. Hemen yediye bölelim. yediye bölersem dört, yediye bölersem kaç olur arkadaşlar? üç. Aynı şekilde burayı da sekize böleceğim. sekize böl dört, sekize böl üç. dokuza bölün dört, dokuza bölün üç. Yani ne oldu arkadaşlar? Bakın buradan dört bölü üç artı dört bölü üç artı dört bölü üç. Yani üç tane dört bölü üç. E, üçler sadeleşti. Arkadaşlar doğru cevabımız B şıkkı olur. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soruda dört bölümlü bir kitaplığımız var. Bu kitaplığın ilk iki bölümü sekizer tane kitapla ne yapılmış? Doldurulmuş. on iki tane daha kitap eklersek kitaplığın toplamda kaçta kaçı dolmuş olur diyor. Şimdi ne yapacağız? sekiz kitabımız burada. sekiz de burada. sekiz de son iki bölüm alır. Toplamda otuz iki kitaplık neyi vardır? Bu kitaplığın kapasitesi vardır. Bizden istenen şu arkadaşlar. sekiz ve sekiz tane neyimiz var? Kitaplığımız var burada. Kitabımız var. Bir on iki kitap daha eklersek ne olur? yirmi sekiz kitap konmuş olur. yirmi sekiz kitap toplamda kapasitesine otuz iki. otuz iki kitaplık kitaplığın eğer yirmi sekiz tanesi dolarsa burada arkadaşlar dört ile sadeleştirirsek bakın yukarısı yedi yapar, aşağısı sekiz yapar. Demek ki yedi bölü sekizi dolmuş olur. Doğru cevabımız A şıkkı. altı numaralı sorudayız arkadaşlar. altı numaralı soruda kenar boşlukları sıfır virgül beş santim olan ve her iki komşu sayı değeri arasındaki uzaklık bir santimetre olan cetvellerin uzunlukları oranını sormuş bize. Şimdi arkadaşlar bakın cetvelimiz zaten altı santim. Fakat hem bu sağ taraftaki sıfır virgül beş hem de sol taraftaki sıfır virgül beşlik boşluğu unutmayacağız. Ee, şimdi bunların yanına zaten cetvelin kendisi altı santim. Onu da eklersek bakın burası ne olur?
Toplamda yedi santim olur. Geldik diğer cetvelimize. Yine burada da sıfır virgül beş boşluğumuz var santim. Burada da bakın şurada bir sıfır virgül beş boşluğumuz var. Onu da yazalım. Cetvelin kendisi zaten yirmi santim. Dolayısıyla sıfır virgül beş artı yirmi sıfır virgül beş yaparsak burada yirmi bir santim olur. E, ilk cetvelimiz yedi santim, ikinci cetvelimiz yirmi bir santim. yedi bölü yirmi birden bir bölü üç olur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. yedi numaralı sorudayız arkadaşlar. yedi numaralı soruda rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemleri verilmiş arkadaşlar. Ee, burada dikkat edin. İlk parantez içindeki işlemi yapıp sonra ikinci parantez işlemi yapıp bu aradaki fark işlemini yaparsak işler bayağı bir uzar arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? İlk parantezi aynen yazıyoruz. Bakın on altı bölü on beş, on yedi bölü on altı, on sekiz bölü on yedi. Şimdi bu parantez önünde eksi olduğu için bu eksiyi dağıtırken arkadaşlar işaret değiştirir. Dolayısıyla eksi bir bölü on beş, eksi bir bölü on altı, eksi bir bölü on yedi olur. Şimdi bakın paydaları eşit olan ne yapacağız? Rasyonel sayıları kendi arasında hemen işleme alacağım. Burada ne var? on altı, burada bir var. Bunların farklarını alırsam on beş bölü on beşten ne çıkar? bir çıkar. Şimdi arkadaşlar yine paydası eşit olan on yedi bölü on altı ile bakın burada eksi bir bölü on altı. Bunları işleme alırsam on yedi eksi birden on altı bölü on altı olur ki bu da yine bir gelir. Son olarak bakın on sekiz bölü on yedi ile eksi bir bölü on yedi var. Bunların da ortak payda yazarsak on yedi bölü on yedi gelir. Bu da bir yapar arkadaşlar. Her birinin sonucu bir. bir artı bir artı birden sonucumuz ne yapar arkadaşlar? C şıkkı olur. sekiz numaralı sorudayız arkadaşlar. sekiz numaralı soruda yedi eş parçadan oluşan bir mumumuz var. Bu mumun dokuz bölü on dördü eridiğinde alev mumun hangi renkli kısmında bulunur diye sormuş. Eğer bu mum yedi eş parçadan oluşuyorsa her bir parça ne olur arkadaşlar? Mumun bir bölü yedisi olur. Şimdi eğer ben dokuz bölü on dördünün eridiğini biliyorsam şöyle bir şey düşünme hakkım var. dokuz bölü on dördü bir bölü yediye bölerim. Yani dokuz bölü on dördün içinde her bir parçadan toplamda kaç adet olduğunu bulabilirim. dokuz bölü on dördü bölersem yedi bölü bir ters çevireceğim. Bakın burada yedi yediye bölünür bir, on dört yediye bölünür iki, dokuz bölü iki. Yani dört buçuk tane ne yapmıştır? Parça yanmıştır. Şimdi yukarıdan sayacak olursak arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Bir de neyimiz var? Yarımımız var. Yani mavinin de yarısı yanacak ki bu durumda ne olacak arkadaşlar? dört buçuk parçamız yanmış olacak. Bize sorulan Hangi renkte olur diyor alevimiz. Hangi renkte olur arkadaşlar? Tabii ki mavi renkte olur. Doğru cevabımız C şıkkı. dokuz numaralı sorudayız arkadaşlar. dokuz numaralı soruda rasyonel sayılarda bir işlemler sorusu var. Şimdi arkadaşlar daha önce söylemiştik ama bir daha söyleyelim. A artı B bölü C işlemini ne yapıyoruz? A ile C'yi çarpıyoruz ve buradaki B sayısını ekleyerek ne yapabiliyoruz? Bulma şansımız var. Şimdi her bir işlemi aynı bu şekilde yapalım. on dokuza biri çarptık, beş ekledik. Ne yapar? yirmi dört bölü on dokuz. Devam edelim. on dört ile biri çarptık, beş ekledik. on dokuz bölü on dört. dokuz ile biri çarptık, beş ekledik. on dört bölü dokuz. Ve son olarak dört ile biri çarptık ve beşi ekledik arkadaşlar. dokuz bölü dört. Bakın şu şekilde çapraz bir şekilde sadeleşiyor. İlk başta yirmi dört, sonda da dört kaldı. Yani yirmi dört bölü dört altı olur. Doğru cevabımız D şıkkı. on numaralı sorudayız arkadaşlar. on numaralı soruda bize x değeri soruluyor. İlk olarak biri karşıya atalım arkadaşlar. X eksi iki bölü iki x eksi bir. E, biri karşıya atarsak iki eksi birden bir çıkar. Paydasını bir olarak düşünelim arkadaşlar. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak x eksi iki eşittir iki x eksi bir. X'i iki x'in yanına gönderelim. iki x eksi x olur. Eksi biri de karşıya atalım. bir eksi iki olur. bir eksi iki eksi bire eşit. iki x eksi de x'e eşit. Dolayısıyla buradan x ne çıkar arkadaşlar? Eksi bir çıkar. Doğru cevap B şıkkı. on birinci sorudayız. on birinci soruda rasyonel sayıda bir toplama işlemimiz var. Şimdi ilk bakışta dikkat ederseniz sanki payda işleme varmış gibi gözüküyor. Fakat arkadaşlar şurada bir sadeleştirme işlemi yaparsak on bire bölelim bir, on bire bölelim üç. Yine aynı şekilde yüz on biri yüz on bire bölelim bir, yüz on biri üç yüz otuz üçü yüz on bire bölelim. Buradan da yine üç gelir. E dolayısıyla bakın burada ilk işlemimiz zaten bir bölü üçtü. İkinci işlemin sonucu da bir bölü üç çıktı. Üçüncü işlemin sonucu da bir bölü üç çıktı. Dolayısıyla buradan üç tane bir bölü üç gelir ki üçler sadeleşir. Sonuç ne çıkar arkadaşlar? bir çıkar. Doğru cevabımız A şıkkı olur. on iki numaralı son sorudayız arkadaşlar. Son sorumuzda bize verilen bir bayrak var ve bu bayrakta bir, iki, üç, dört, beş renk var. Verilen bilgi şu şekilde: kırmızının diğer dört tane renkli alanın iki katı olduğu söylenmiş. Şimdi arkadaşlar eğer kırmızı diğer dört rengin her birinin iki katıysa bu diğer kalan renklerin hepsinin kırmızı hariç eşit alanın olduğunu söyler. Biz onlara S S S diyelim. Kırmızının da iki katı olduğu söylendiği için ona da iki S diyeceğiz. Bize sorulan bilgi, bize sorulan şu: kırmızı bölgenin alanı bayrağın alanının kaçta kaçıdır demiş. Kırmızı bölgenin alanı iki S. Toplam alanımız bakın altı S çıktı. Sadeleştirmeyi yaparsak kaçta kaçı olur? bir bölü üç olur. Doğru cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar.